Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte makromeden anahtarlık yapacağız. Ben makromeden anahtarlığım için seksen santim uzunluğunda dört tane ip kestim ve ipim üç milimetre kalınlığında makrome tarama ipi. Evet, şöyle iplerimi de buraya koyayım. Hazırsanız başlayalım anahtarlığımızı yapmaya. Şimdi şöyle iki kat yapıyorum ipimi ve anahtarlığıma sabitliyorum. Evet, halkama sabitledim. Tüm iplerimi bu şekilde halkama geçiriyorum. Evet, şimdi daha kolay yapabilmek için burayı şöyle bantla sabitliyorum. Şimdi sağdan ve soldan üçer tane ipimizi kenara ayırıyoruz. Ve buradan böyle ortada kalan iplerimi iki defa düğümlüyorum. Karışmasın diye bunu yukarı tarafa koyuyorum. Bu düğümlediğim elimde olan ipim var ya, bunu sabit bir şekilde tutup diğerlerini bunun üstüne düğümleyeceğim. Ve şöyle bir eğim vereceğim buna. Çok fazla çektim, bantım çıktı, onun için tekrar bantlıyorum. Bir tane düğüm atmıştım bu ipimle, bir tane daha attım. Her bir iple ikişer tane düğüm atıyorum. Evet, bu taraf bitti. Şimdi bunları kenara aldım. Ve şurada yukarıya attığım ipim var ya, onu aldım. Aynı şekilde eğik tutup bunları da buraya düğümleyeceğim. Bu düğümlerin hepsi zaten makrome teknikleri videomda var. Şimdi şu sağdaki ve soldaki iplerimi kenara ayırıyorum. Ortaya bir tane kare düğüm yapacağım. En ortada dört tane ipim kaldı. Şöyle sağdan ve soldan birer tane daha ip aldım. Sağdakini D şekline getirdim. Soldakini aradan geçirdim. Ve iyice sıkıyorum. Şimdi soldaki için de aynısını yapıyorum. D şekline getirdim. Sağdakini aradan geçirdim ve sıkıyorum.
Evet, şimdi şu kenara ayırdığım iplerim var diye bunu geri tuttum böyle. Şöyle şu ortadaki ipleri de ayırdım tam ortadan. Burada dört tane, burada dört tane oldu. Bu tuttuğum ipimi bu defa da bu tarafa doğru, bu defa da bu tarafa doğru böyle bir eğim verdim ve düğümlerimi atmaya devam ediyorum. Şimdi bu ipimi şöyle koyuyorum. Buradan gelen iple bunu düğümleyeceğim. Şimdi şu yukarıdakini de aldım. Bu üç ipi buraya sıra düğüm şekli. Evet, en sona geldim. Şimdi şurada yine bıraktığım ip var ya, onunla şimdi tekrar aynı modeli yapacağım. Bu ipimi tuttum. Şu şekilde. Evet, buradaki ipimle de bu tarafa sıra geldi. Şu ortadaki kare düğümümüze. Bunun aynısından buraya da atacağım. Şu, şu iplerim zaten ayrıydı. Birer tane daha ip ayırdım. Şu ortanın düz olmasına dikkat edin. Şu iplerin birbirine girmiş olmamasına. Sonra sağdakini D şekline getiriyorum. Düğümümü attım. Şimdi soldakini D şekline getirdim. Sağdakini bunun içinden geçirdim. Ve düğümümü attım. Şimdi şu ipleri ayırdım. Ve bu şekilde düğüm atacağım. Şimdi bu taraftan düğüm atıyorum. Böyle. Şimdi şu sıra düğümü, düğümümden buraya bir tane daha yapıyorum. Buradan gelen iki ipi birbirine düğümlüyorum. Şimdi sıra geldi şu ucu düğümlemeye. Şimdi şu en sağdaki ipi aldım. Tuttum böyle.
Buraya sarıyorum iyice. Şöyle küçük bir ipim kaldı. Bunu da şöyle tekrar bir tur attırıp şu içeriden geçiriyorum. Yani buraya düğüm atıyorum. Ama arka tarafa gelmesine dikkat ediyorum o düğümün. Böyle kaydırarak arka tarafa getirdim düğümümü. Şimdi tekrar bir tane daha düğüm atıyorum. Şöyle şu aradan geçiriyorum. Ve iyice elimle sıktırıyorum. Şimdi püsküllerini yapıyorum. İstediğim uzunlukta kesiyorum ve burayı tarıyorum. Evet, ilk modelim bu şekilde. Evet, sıra geldi ikinci modelimize. Şimdi ben yine aynı şekilde dört tane ipimi geçirdim ve bantladım. Şöyle en sağdaki ipi tutuyorum. Böyle yatay bir şekilde getiriyorum. Ve tüm iplerimle ikişer tane düğüm atıyorum. Sıra düğüm yapıyorum. Evet, sonuncuya geldim. Sonuncuyla bir tane düğüm atıyorum. Ve artık şu bir tane düğüm attığım var diye şunu tutuyordum. Bunu bıraktım. O bir tane düğüm attığımı tutuyorum ve şöyle diğer düğümü de atıyorum. Dönüş noktasını yapmış oluyorum. Şimdi bu iplerin de hepsiyle ikişer tane düğüm atıyorum. Sonuncusu hariç. Şimdi yine sonuncuya geldim. Sonuncuyla bir tane düğüm atıyorum. Ve o bir tane düğüm attığımı elimden bırakmıyorum. Artık bu bir tane düğüm attığımın üstüne atacağım düğümlerimi. Şöyle diğer sabit tuttuğum ipimi aldım. Düğüm attım ve köşe noktasını yapmış oldum. Buna da böyle bir tane düğüm atıyorum. Sonuncuya kadar hepsiyle ikişer tane düğüm atıyorum. Sonuncuya geldim. Bir tane düğümümü atıyorum.
Ve artık bu taraftaki ipimin üstüne atacağım düğümlerimi. Şimdi anahtarlığımızın boyutunu yeterli buldum. Ve sonuncuyla da iki tane düğüm attım. Daha sonra şunların hepsini tuttum. Böyle en sağdaki ipi alttan geçirip sarıyorum iyice. Şöyle düğüm attım. Şimdi bir tane daha düğüm atıyorum böyle. Geçirip şu aradan geçiriyorum. Böyle istediğim boyutta kestim ve tarıyorum. Evet, ikinci modelimiz de bu şekilde. Üçüncü modelimiz için şöyle bir klipsli bir şey kullanıyorum. Anahtarlık halkası. Ve iki tane elli beş santim uzunluğunda, iki tane de yüz yirmi santim uzunluğunda ip kesiyorum. Şöyle elli beş santim uzunluğundaki ipimi geçiriyorum. Diğer elli beş santim uzunluğundaki ipimi de geçiriyorum. Sıra geldi bir metre yirmi santim olan iplerime. bir metre yirmi santim olan iplerimi geçirmek için şu şekilde bunun ucundan şöyle ölçüyorum. Buraya kadar. Şöyle biraz da pay bırakıyorum düğüm için. Uzun taraflar dışta kalacak. Yani bu ipin uzun tarafı bu tarafta. Bu tarafı bağladığım ipin uzun tarafı da bu tarafta kalacak. İyice çekip şuraya getiriyorum.
Şimdi yine aynı işlemi uyguluyorum. Bu ipin uzun tarafı da şu dış tarafta kalacak. Şöyle iyice çekiyorum. Ve bunu buraya bantlıyorum. Evet, şimdi şu uzun düğümleri şöyle tutuyorum. Ve hep sağ taraftan böyle böyle atıyorum. Sarmal bir düğüm elde edeceğim. D şeklini getirdim. Böyle geçirdim. Sürekli sağ taraftakini D şeklini getirip sol taraftakini şu aradan geçiriyorum. Evet, bu kadar yeterli bence. Elinizle böyle kıvırdığınızda zaten daha iyi böyle sarmal şekiller alır. Şimdi yine en sağdakini ben böyle sarıyorum. Evet, düğümü de attım ve buradan tarıyorum. Evet, üçüncü anahtarlığımız da böyle oldu. Sıra dördüncü modelimize. Dördüncü modelimiz için de en sağdaki ipi böyle alıyorum. Dümdüz tutup bu iplerin hepsiyle düğüm yapacağım. Her bir aldığımız iple ikişer tane düğüm atıyoruz. Sonuncuyla bir defa düğüm atıyoruz. Burada sonuncuyla bir defa düğüm attık ya. Şimdi şurada bunu düğüm attık. Şuradaki ilk ipi alıyorum ve artık düğümlerimi bu ipin üstüne atacağım.
Burada da sonuncuyla bir düğüm atıyorum. Ve artık bu düğüm attığım ip var diye şuradaki en baştaki, bunun üstüne atacağım düğümlerimi. Bununla bir düğüm attım. Ve artık düğümlerimi bu son ipimle atıyorum. Aynı mantıkla iplerim küçülene kadar düğümlerimi atıp geliyorum. Evet, iplerim iyice küçüldü. En sağdaki ipimi alıyorum. Bunun etrafını doluyorum. Şöyle bir defa daha aradan geçiriyorum. Püsküllerini kestim. Dördüncü modelimiz de bu kadar.
Anahtarlıklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.